Başladı.
Evet sevgili seyirciler, şimdi 10.268. geleneksel Karabük bisikletle dağdan bayıra yamaca çıkma yarışmasında yarışmacı arkadaşımız Etiyopyalı Onur Puncinkis var. Onur çıkacak ama epey gerildi. Onur hadi gel, bekliyor tüm yarışmacılar, nefesler tutuldu.
Onur! Onur!
Geliyor, Onur, başlangıç yaptı.
Onur!
Yine geliyor evet sayın seyirciler, Onur geldi. Onur'a büyük tezahürat, Onur çıkıyor çık. Onur çıkamadı.
Manyak mısın burada? Yer yok.
Evet bakıyoruz kaç puan? Onur 62 puan aldı. Evet sayın seyirciler. Onur barajı geçti. Onur barajı geçti.
Engin! Engin!
Beklenenin altında. Şimdi ikinci yarışmacımız
Kayıp. Geliyor.
Çin Halk Cumhuriyeti'nden eski Moğolistanlı, dedesi Moğol,
Hızlısan uçarım buradan.
Hadi Engin.
nenesi Kırgız bir arkadaş geliyor.
Seni bekliyoruz, çık.
Evet. Hızlandı. Yavaş yavaş geliyor.
Çabuk, çabuk.
Bayırı hiç önemsemiyor gibi görünüyor. Eski rekortmenlerden biri. Geldi ve sayın seyirciler <laughs> 63 puan. 63 puan. Evet sayın seyirciler, Etiyopyalı'yı geçti.
Çekelim, orası çok güzel manzara var.
Peki.
Durun böyle.
Evet, yarışmamız burada sona erdi. Engin'e en büyük gay ödülünü verdik.